Okuduğunuz kitapları daha fazla hatırlamak için yedi yol. Birinci yol, daha fazla kitap. Herhangi bir kitabın kaliteli olup olmadığını anlamak çok uzun sürmez. İlginizi çeken bir bölümünü açın ve birkaç sayfasını okuyun. on dakika bir kitabın ne kadar iyi olduğu konusunda makul bir fikir verir. Hayat her kitabı okumak için yeterince uzun değil. Bu bakımdan daha fazla kitaba başlayıp daha fazlasını terk edin. İyi bir kitabı da iki kez okuyun. İkinci yol, hemen kullanabileceğiniz kitaplar seçin. Okuduklarınızdan daha fazlasını akılda tutmak için hemen uygulayabileceğiniz kitapları seçin. Çünkü pratik yapmak öğrenmenin verimli bir yoludur. Üçüncü yol, not alın. Okuduklarınızı anlamak için sadece hafızanızda tutmanız gerekmez. Ne tipte olursa olsun aldığınız bilgileri sonrasında aranabilir şekilde not almayı deneyin. Basılı veya e-kitap okumak, podcast dinlemek veya video izlemek de dahil olmak üzere öğrendiğiniz ve öğrenmeye değer bilgileri not alın. Bunun için Evernote kullanılabilir. Dördüncü yol, bağlantı kurun. Okuduğunuz bir şey size başka bir konuyu veya başka bir düşünceyi hatırlatırsa bu bağlantıyı görmezden gelmeyin. Okuduğunuz ve bağlantı kurduğunuz şey hakkında notlar alın. Yeni şeyler öğrenmek zaten bildiğiniz şeylere atıf yapma veya onlarla bağlantı kurmak demektir. Ne kadar çok bağlantı kurarsanız o kadar kolay öğrenir, o kadar kolay hatırlarsınız. Beşinci yol, kısa özet yazın. Yeni bitirdiğiniz bir kitabı birkaç cümleyle özetlemeye çalışın ve şu soruları sorun. Kitabın ana fikri ne? Bu kitaptan bir fikir uygulayacak olsam hangisi olurdu? Bu kitabı bir arkadaşıma nasıl anlatabilirim? Bir başka yapabileceğimiz şey ise Feynman tekniğini uygulamaktır. Boş bir sayfaya okuduğunuz kitabı sekiz yaşındaki bir çocuğa anlatıyormuş gibi yazın. Altıncı yol. Bir konuya farklı açılardan yaklaşın. Herhangi bir konu hakkında yalnızca bir kitap veya bir makale okumak, o konu hakkındaki bilgi ve inancınızın yüzeysel ve hatta taraflı olması anlamına gelebilir. Bundan kaçınmak için o konu hakkında birden fazla kitap okuyup farklı açılardan bakmayı deneyin. Yedinci yol. İki kez okuyun. Kaliteli bir kitabı ilk okuduğunuzdaki siz ile sonraki bir zamanda tekrar okuduğunuzdaki siz arasında fark vardır. Şartlar çok veya az değişmiş olacağından bu kaliteli kitaplarda yazılan güçlü fikirlerden şimdiki siz hakkında da çıkarabileceğiniz dersler vardır. Daha önce okumuş olduğunuz kaliteli bir kitapla şimdiye kadar karşılaşmamış olabilme ihtimalinizi de düşünün. Sonuçta şu anda bir sürü kaliteli kitabın varlığından haberdar değilsiniz. O yüzden kaliteli bir kitabı ve içindeki güçlü fikirleri ara ara hatırlamanın faydasını görmezden gelmeyin. Şimdi Özet Geç uygulamasını telefonuna indirerek senin için özetlenmiş makaleleri hiç vakit kaybetmeden okumaya başla.